Selamünaleyküm dostlar. iki bin yirmi üç yılının son gününden bu videoyu sizlerle paylaşacağım inşallah. Öncelikle aslında yaklaşık bir haftadır burada yoktum. Çocuklar çok hastaydı, yanlarındaydım. Ee, çiçekleri falan unuttum. Bayağı kötüydü. Oğlum, gelinim, neyse torunum falan. Ateşi hiç düşmedi torunun. Ee, oradaydım. Dün geldim. Yani cumartesi günü. E, çiçek miçek unuttuk. Bunlar susuz kalmış. Bugün su verdim onlara ve bu videoyu e, sizlerle paylaşacağım. Bu videoda ne konu edineceğiz arkadaşlar? Senecio türlerinden birkaç tanesini sizlere göstereceğim. Bir çiçeğin hani aynı aileden olduğunu anlamak için ne yapmalı? Çiçeğine bakmalı arkadaşlar. O bitkinin yaprakları, fiziki yapısı farklı olabilir ama çiçek yapısı veya işte çiçeğin sonraki kurumuş hali birbirine çok benzemekte. Bende olan birkaç türü, belki başka da var ama şu anda birkaç tanesini toparladım. İsimleri ile sizlere onları söyleyeceğim. Bu arada ilk size paylaştığımda bu kasım patılar hepsi açmamıştı. Bakın bir dalda üç göz. Şöyle bir bakmış olalım. İnşallah dirilecekler. Bunları ben vakit bulamadım. Daha büyük saksılara alacağım. Özel bakacağım. Kaybetmek istemiyorum. Bakın pembişli. Çok tatlı, çok şirin. Sanki pembesi çoğaldı gibi. Acaba pembeye baka baka mı bu yandaki? Şöyle, evet, bir arkadaşımız pembesi çok güzel diyor. Hepsi farklı özellikte elbet. Çok güzel. Rabbim hepsini o büyük sanatı ile bizlere sunmuş. Bizler de tefekkür edip e, hamd ederiz, teşekkür, e, şükrederiz Rabbimize. Rabbim öncelikle sağlık, sıhhat, selamet versin tüm dostlarımıza, yatağa bağımlı olanlara. Evet, bir yılı daha geride bıraktık. Aslında ömrümüzden bir yıl daha gitti. Kabre biraz daha yaklaşmış olduk. Allah'ın rızasına uygun yaşıyorsak bizlere ne mutlu. Önemli olan o. Rabbim bizleri kötü insanlardan, görünür görünmeyen bütün kaza ve belalardan muhafaza etsin. Evet, dünya üzerinde çocuklar e, katlediliyor, masum insanlar katlediliyor. Çok üzgünüz. E, umarım, hep umut, umuyoruz, e, dua ediyoruz ama işte maalesef zalimler yine yapacağını yapmaya devam ediyor. Dilerim biter, o çocukların yüzü güler. E, gidenler melek oldu e, ama e, o zalimler düşünsün. E, Allah'ın huzuruna vardığında yarın bakalım ne olacak o zaman. İlla ki Allahu Teala e, intikam alıcıların en e, büyüğüdür, en kudretlisi Yüce Rabbim. Evet, burada takılıp kaldık. Senesyoları göstereceğim hemen karşıda. Bir de e, periyeşim bitkisi. <laughs> O da başladı açmaya teyzesi. Bakın güneşli hava, yani E, genelde öyledir aslında. Bakmayın geçen bir ay öncesinde soğuklar geldi. Beklemiyorduk aslında. E, hazırlıklarımızı yaptık, korumaya aldık ama sonra açtım. Şimdi şöyle, evet, yanardağ ateşi Türkçe olarak dediğimiz turuncu çiçekli güzellik biliyorsunuz, e, açtığı zamanlarda çok güzellik sundu burada. Şimdi o açmış olan çiçekler böyle bu şekilde tohumları. E, bunlara baktığınız zaman diğerleriyle de karşılaştıracağım. Birbirine çok benziyor. Şöyle bakın, bunun adı Senecio e, fulgens. Aile olarak Senecio geçiyor ama Fulgens olarak özel isim verilmiş bu güzelliğe. Ben bıraktım aslında, tohumdan tabii ki tutar ama normalde yaprağından, dalından çok rahat ürettiğimiz için öyle tohum e, şey yapmıyoruz yani tohum e, biriktirmiyorum ben. Evet, gelelim buna. Bunun yaprak yapısı çok hoşuma gidiyor. Çünkü dalları şöyle bakın, kalınca bir e, yapıda ve dalları, yaprakları da şöyle yapısı çok hoş. Bunun Bunun adı da Senecio cliniformis. Biraz söylemekte zorlanıyorum. Hemen çiçeğin yapısına bakalım. Şöyle baktığımız zaman biraz andırmakta. Şöyle oluşumu, tohum oluşumu. Evet. Cliniformis. Senecio ailesinin bir ferdi olarak böyle çok kolay da tutar. Şimdi gelelim boncuk sedum, tesbih sedum, yakut kolyesi diye söylediğimiz e, sedum diyoruz. Sukulentler var. Evet, buna da Senecio radicans denilmekte. Bunun da açmış, e, solmuş çiçekleri şöyle çok küçük bununkiler arkadaşlar. E, teras, yani neydi onun ismi ya? E, ay, çiçekli balkon. E, terasından sizlere video çekmiştim. Orada göstermiştim. Aynı e, imame gibi duruyordu. Tesbih imamesi gibi. Yine böyle bir sedumun, e, sukulentin e, çiçek yapısı. Yani bayağı iriydi. Şundan iriydi. E, buna Senecio radicans, Senecio rovellianus deniliyor arkadaşlar. Bakın bu iri taneli. E, evet, birçok bitki gibi birçok türleri olmakta bu bitkilerin. Bitki dünyasının daha doğrusu. Ben ilk zamanlarda bunları öğrenerek hepsini bitireceğim sanıyordum ama sonrasında yenildim. Mümkün değil. E, milyonlarca bitki var doğada. Rabbimin sanatı sonsuz muhakkak. Evet, çiçek yapısına baktığınızda çiçeklerin aynı aileden olduğunu anlıyoruz arkadaşlar böylece. Evet, e, Senecio konusunu kapatalım. Yani öyle küçük bir bilgi. Ben de öğrendiklerimi aktarıyorum. Çok uzman değilim, hep söylüyorum. E, bu e, fideyi göstereceğim size. Bunu bizim bahçenin hikayesi Sare Kayan bana vermişti gittiğimde. Küçük bir fide. E, ilk defa açtı. İçi kızıl biraz. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. E, Benim de sarı var ama daha farklı yapısı. Evet, şunu da değinelim. Renkleri çok güzel. Bunu da Nihal kaktüsten almıştım. E, geçenlerde videosunu yapmıştım. Hatta e, çiçeklerini satışa çıkarmıştı. Bahsetmiştim orada. Evet, geçelim peri yeşim bitkisine. Darıca'nın gururu diyelim. Evet, e, yıldız tozu gibi böyle çiçeklerini başladı açmaya. Çok seviyorum bunu. Çok sevimli. Şöyle bakar mısınız? Bu devam eder. E, fark ederseniz şöyle tomurcukları daha var. E, bir uzun süreç sürer bunun böyle e, çiçek açma durumu. Yıldız yıldız böyle güzel bir tür ve nazsız. Hemen şunu da bir değinelim. Bu da aynı şekilde nazsız sedum arkadaşlar. Geçen de yani özellikle seralarda var. Bakabilirsiniz ama Bayramoğlu serasında çok vardı. Böyle almış yürümüş, çok kolay artıyor ve ben çok seviyorum bunu. E, sedum türlerinden yer örtücü olarak kullanılıyor. Şöyle küçük viyollerde ve çok da uygun fiyatta, biliyorsunuz küçük viyoller üç lira beş lira o şekilde, en fazla beş lira bu şekilde arkadaşlar. E, şimdi bahçeye de bir, e, bir şeyler göstereceğim sizlere. Boş olmasın video. Aslında ben video e, bugün yapacaktım. E, bahardan bir video çekmiştim. Bir türlü editleyip e, sunmak mümkün olmadı. Onu e, yapacağız ama başına bugün video çektim. Ama e, o zannedersem e, birkaç gün sonra yayınlanacak. E, Eskisar'da çok güzel, çok sevimli, çok tatlı görüntüler olacak inşallah. Nergislere de gideriz. Evet, balkon bahçeye çıktım. Bu arada şunu da <laughs> söyleyeyim. Ben de hasta oldum bugün çok. Çocukların yanındaydım. Herhalde kaptım şifayı muhakkak. Üçü de hastaydı, ağır hastaydı. Ateş ve halsizlik, birçok semptomlar gösteriyordular. Ben çok gayret ettim ama herhalde ben de hastayım. Biraz toparladım. Dedim videoyu da çekip sonra e, yatacağım inşallah. Evet, balkon bahçede nergisler başlamış açmaya. Şöyle bakın, bu da farklı. Hani katlı, daha önce aşağıda alt bahçede sizlere görüntüledim ama bakın bunun daha bir köşeli katlı durumu var. Böyle açmalarda. Bir de kardelenler açmış, onları göstereceğim diğer bahçede. Şöyle sardunyalara göz atmadan geçmeyelim. Gözler şöyle bir renklensin değil mi? <laughs> Kışın böyle cımbızla arıyoruz renkleri. Şu eflatuna da değinelim. Çok güzeliz, çok. Bakın yıldız sardunyam. Çok tatlıyız. Çok şekeriz. Evet, hepsi ayrı bir alem. Şu yıldıza da bakalım.
Bu arada arkadaşlar e, mesajlarda, yorumlarda benden çiçek isteyen arkadaşlarımız oluyor. Ben çiçek e, gönderimi yapamıyorum. Hani bazı zamanlarda sizlere hep değiniyorum ama demek ki e, izlememiş olacak olan arkadaşlar istiyor. E, ben zaten yakın çevremde elimden geldiğince vermeye çalışıyorum. Bazıları verilecek gibi değil zaten. Onlardan da isteniyor. E, fazla ellendiği zaman çiçekler de zarar görüyor. Evet, mahonya çalısı. Şöyle bakın, Darıca Eskihisar'da peyzajda kullanılmış arkadaşlar. E, sık sık kullanmışlar. Hatta o konuda ilgili bir serzenişim de oldu. O videoyu izlerseniz bundan sonraki. Bakın bir e, şey var. E, çiçek açmaya devam ediyor. Çünkü her yere diktim. E, kral tacı Jacobinia. Evet, bu görüntüler insana huzur veriyor. Haseki küpesi. Çok çok tatlı. Dur duman. Duman beni sarsıyor. Bu arada kapı önüne çıktım. Bir Senecio daha var. Senecio angulatus. O şimdi geldi aklıma arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Çiçeğini de göstereceğim. Hatta şu da Senecio olduğu söylenmekte. Himalaya mı öyle bir şey. Himalaya bir bölge tabii ki. Genelde bitkiler e, doğada bulunduğu yerlerin isimlerini de almaktalar. Bu da bir Senecio türü. Evet, bu da bu da bir Senecio türü arkadaşlar. Şöyle bakın, bu da. Bunu... Evet arkadaşlar, gittim araştırdım. Şöyle Barbertonicus. Senecio Barbertonicus bu e, Senecio türünün adı arkadaşlar. Onu da eklemiş olayım. Bu daha ince yapraklı. Bu daha gri. Himalaya. Evet, kötü bir haberim de var. Ben marul ekmiştim, size göstermiştim geçen videolarda. Onlar çoğu gitmiş. Sonra baktım ki yendiğini anladım. Herhalde salyangozlar yemiş olmalı. Bakın çok dikmiştim çünkü. Şöyle olanlar inşallah kalır. İşte olmuyor. Ben yılıyorum. Böyle olunca yılıyorum arkadaşlar. Bakın böyle yeşil marul. Düzce'den Sevgi Hanım uğradığında bana bunları getirmişti. Buradan izliyorsa selamlarım, sevgilerimi gönderiyorum kendisine. Bakın arkalarda galalar var. Şöyle Senecio angulatus. Bu budanmış yerden böyle kısa, o yüzden kısa arkadaşlar. Çünkü bu yazın videolarda hatırlarsanız zeytin ağacına altı yedi metre uzanmıştı. Şöyle sarıla sarıla ta tepelere çıkmıştı. Öyle bir türdür. Yani burada çok aşırı don olmadığı için dayanıyor. Zaten kaç iki üç yıl oldu dikeli. İki yere böyle bu şekilde durmakta. Mezoyu özleyenler şöyle bakın. Bu aralar geliyor yine. Korkuyorum yalnız, çok iyi şey yapamıyorum ısırır diye. Burada e, aslan ağızları var bakın. İnşallah gitmezler. Ara ara hep böyle bitkiler alıp konumluyorum ama sonra gidiyor. Yazında e, hercai menekşeler dikmiştim. Gittiler. Aslan ağzı biraz daha dayanıklı mı diyeyim.
Şöyle gidelim. Evet, kardelenleri göstereyim size. Ee, bunu Bilecik'ten Emrah Şener kardeşim bana bayağı bir doğal tür göndermiş. Bak şimdi Mezo beni ısırıyor, biliyor musunuz? Ellerimi ısırıyor. Mezo. Hayır git. Bakın kardelen böyle. Biraz göl soğanına benzer ama göl soğanı uzundur. Aynı soğan yapısında göl soğanı ve daha sonra o açar. Ya Mezo bak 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 ısırıp duruyor beni. Evet, çok tatlı, çok sevimli, doğal bir doğada olan. Mezo yapma. Ve çuhalar var. Şöyle. Şöyle bakalım, bir de küpeli açmış, onu göstereyim size. Evet, o Eskihisar videosunu yükleyecektik ama çocuğa çok şey yapmak istemedim. Ee, bir ara yapar, sonraki video o olur. Başında zaten biraz bilgi verdim, neler var. Hemen başında bırakmayın, devam edin. Asıl güzellikler devamında diye. Şöyle bakın, bir aslan ağzı burada. Bunları da alıp dikmiştim. Bu ikisi geçen seneden kalma. Ee, bu sene buraya da birkaç tane diktim. Bakın haseki küpeleri. Şunlar kır menekşesi. Şöyle yine aslan ağzı. Şöyle Erengül. Şöyle bakın arkadaşlar. Ee, Erengül şakayık. Hani e, baharda birçok rengi çok güle benziyor. O şekilde olan <laughs> kısıyor bana da. Ay çekiştiriyor böyle, tırmalayıp çekiştiriyor. Arkadaşlar şöyle bakın. Bunu Adana'dan Şenel Güler çiçek dostumuz göndermiştir. Rizom olarak deneyimledik. Geçen sene çok güzel oldular, açtılar, paylaştık zaten kırmızısı. Geçen e, Erciyes tohum var hem Instagram'da hem de e, şeyde nedir o, Facebook'ta. Oradan satış yapıyor arkadaşlar. Ne gösteriyorsa onu size gönderiyor. Ben birkaç kez aldım ondan zaten. Bunun renklerinden e, istedim ondan. on liraydı bir rizom. Zaten denedim, oldu. Yani o konuda yani bilmiyorum, ben çok şey yapmıyorum ama ben kendi yaptığımı söylüyorum. Sipariş verdim. Gelecek inşallah, ekeceğim. Ee, bir kısmı baharda ekiliyordu. Ee, bakalım öyle mi yaparız? Bu sonbaharda ekilen türü. Ee, Şenel Hanım bir tür daha var farklı, baharda ekeceksin demişti. Onu da ektim. Çok güzel pembe çiçekli o. O şekilde e, o Mustafa Sağlam Erciyes tohum. O da baharda ekeceksiniz galiba diyor. Zaten alırsanız size nasıl ekileceğini de söyler. Buradan hani bilgi vermiş olayım. Bir rizomu on lira. Ben renklerinden ikişer tane sipariş verdim. Ee, şöyle geçelim. Bodrum papatyaları. Böyle bakalım, aklıma gelmiyor. Ee, bazılarını gördükçe. Bakın oldukça çok mine, çalı mine hassastır ama dibine yığdım. Gitmez bunun, üstten gitse de. Zaten şu anda bahar havası var zaten bahçede. O yüzden bir sıkıntı yok burası için. Karasal iklim kesinlikle benim yaptığımı yapmasın arkadaşlar. Ee, sonra sorumluluk almayayım. Şöyle bakın, limonumuz çiçek açmaya devam ediyor.
Biraz soğuk aldı bu. Geçen bir ay öncesinde çok soğuk. Ah bakın bu, bu kim, bu kim? Bakın bu e, mavi çiçekli. Unutma beni. Bunu hiç bozmuyorum. Geçen sene de buradan tohumlarından çıktı galiba. Yani açtıktan sonra gidiyor zannedersem düşen tohumlarından. Evet, çok sevdiğim çan çiçekleri yine göstermiş olayım. Ay geçiyordum. Bir de aromatik. Ben şimdi çay yaptım, daha içeceğim onu. Ee, ne çayı? Genelde ada çayı çok yapıyorum. Ada çayı var bahçemde. Ee, biberiye de katıyorum. Ama bu kez e, kekik. Kekik de çok iyi geliyor dediler gribe. Bakın kekik bu baharda mor eflatun çok güzel çiçekler açıyor. Hem budanmış olur, şöyle kesip alıp e, çay yapacağım yine. Yaptım yani, içeceğim inşallah. Rabbim şifasını versin. Aromatik bitki, hem süs bitkisi olarak başka ada çayı, biberiyi de göstereyim ben size. Balkon bahçede düzenleme yaparken yer değişimi yaptım. Bir tane biberiye kurudu. İnşallah tamamıyla kökten kurumaz. E, kaybetmek istemiyorum çünkü. Dalından kolay tutar aslında bu. Şöyle hatta aldım ben bundan da biberiye birlikte çay yapacağım. Evet, yedi veren gül olduğu için böyle tomurcuklar var. Çiçekleri var gülümüzün. Berberis çalısı, renkli yapraklı. Evet, burada şey var, yonca, katlı yonca. Ah kapandı, daha açıktı. Kapandı, böyle küçük e, yapraklı. E, böyle bir tür bu da. Ve, ve şey, karides de burada konumladım. Bu da devam ediyor. Bir tane, iki tane böyle güzellik. Ve dam koruğu denilen sedum. Daha önce de görüntüledim ama şöyle şimdiki halini görmüş olun. Bu da buz çiçeği, mor olanından. Şöyle bahçeye bakın. E, hava da güneşli ya, tam bahar havası, çok güzel. Evet, nergislere gideceğiz ama şurada kar topu var. Kar topu videosunda birkaç tür, birkaç renk diyeceğim ama pembesi var bir de. Şöyle açmaya başlamış. Aslında baharda açar ama budandı ya. Yeni taze dallar açabiliyor bitkilerde bu şekilde. Ve ayı pençesi tüm ihtişamı ile geliyor. Bir de şunu söyleyeyim, şeftali bayağı hasta olmuştu ya. Bakın dipten sürgün verdi. Şöyle. Bunu kesmiyorum, çiçek asıyorum. Ee, şeyde görüyorsunuz videolarda. Evet, cennet bambusu ilkbaharda çiçek açıyor. Böyle sonbaharda, kışın böyle renkli renkli meyveleri güzel bir görsel oluşturuyor. Zaten görüntüledim geçmiş videolarda. Bir de e, ateş dikeni de o şekilde çok güzel görünüyor. Göstereceğim size. Evet, ballıca arılar yine bal, e, bal kokulu çünkü geliyor arılar. Poligala süt otu bitkisine de şöyle bakalım. Ay kuşlar.
Şöyle bakalım. Ee, en son şeyi de gösteririm size. Ee, mor mine çok güzel. Artık ne yapalım? Renkli ne varsa ona gidiyoruz. Bakın burada çam çiçeği var. Şöyle inşallah olur. Çok kıymetli, çok. Yani çok uğraşıyorum, işte ekiyorum, olmuyor diyorlar. Evet, ben de ekiyorum, her ektiğim olmuyor gerçekten. Böyle bir tane iki tane oluyorsa onlarla devam ediyoruz. Evet, buradaki e, Senecio türü e, şeyde gösterdim size, zeytin ağacının dibinde, kapı önünde, ama burada saksıda da ekmiştim. Bakın çiçeği böyle ve bunun kokusu var. Çok güzel. Çiçek yapısına da bakın nasıl benziyor. İyice kuruyunca e, öyle ipeksi yapıda şeyler olacak. Bu şekilde. Mezo, ne haber? Derbeder. Derbeder. Aşık mısın sen? Sevmiyorlar mı seni? Kuşum. Evet, buradaki ayı pençesi de çok güzel büyüdü. Muhteşem olacak. Daha önce o taraftaki daha göz dolduruyordu. Gerçekten açtığı zamanlarda bahçede harika bir görsel oluşturuyor. Şimdi nergislere bir gidelim. Evet, katlı olan böyle ama bunu ben yanlışlıkla buraya dikmişim. Çıkmıştı hepsi. Demek buraya diktim. Şunlar, bunlar çok değil. Şöyle iki yerde sadece şurada. Şöyle burada var. Soğanları demek aynıydı. Fark edemedim. Böyle katlı çok yok. Yalın kat genellikle ama mis kokulu. Şöyle yakinen görüntüleyeyim. Evet, dün geldim e, oğlumdan. E, direkt bahçede Harun Bey yaprakları süpürüyordu. Havada güneşli, çok hoşuma gitti. Çok özlemişim beş altı günde bahçemi. Ama hastalık olunca unuttum tabii ki. Ve şu anda inanın ben de zor duruyorum ayakta. Şu çekimi yapıp e, çayımı alıp oturacağım inşallah, dinleneceğim Rabbim nasip ederse. Rabbim tüm hastalara acil şifalar versin buradan. Darda olanlara, sıkıntıları olanların dertleri bitsin inşallah diyelim. Hemen şöyle bakın diktiğim bunlar küçük fideleri buralara konumlamıştım. Bunlar şebboy. Şunlar mor olmalı ya da kırmızı tür olabilir. Bakın bu tuttu herhalde ama hani alınmaz şimdi. Burada dursun iyice. Bir Yasemin türü. E, şişede yapmıştım. Sonra kalanı buraya gömdüm. Böyle yatay olarak. Geçenlerde yani bir ay olmuyor. O yine şey çelik yaptığım dönemlerde şunlar. Bakın sanki filiz veriyor olabilir. Bozmadıktan sonra. Şöyle yine şebboylar. Bakın böyle. Bu var ya, bu yaramaz. Bak burada güvercin var. Güvercin kanatları. Bir tanesi öldürdü. Bu sonra bunu yedi. Yerken gördüm. Bu var ya, bu bunu siz görüldüğü gibi masum değil bu.
Küçükken masumdu tabii. Çöp kutusunun içine atmışlardı, bağlamış. Görecek günü varmış, güçlüymüş. Böyle kaldı. Şunu da göstereyim. Çok seviyorum. Bu yeni büyüyen bir dal. Böyle o yüzden çiçek açmış, havaların güzel geçmesi sebebi ile e, yaz başında çok güzel açıyor. Bol çiçekli ve bunu çok seviyorum. Katlı papatya. Böyle yaprakları böyle e, artırmaya da çalışıyorum ama böyle ne olmuş? Ah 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 arkadaşlar, ne olabilir? Bir şeyler yemiş, tırtıl mı, salyangoz mu? Kuşa benzetmiş. Yani e, ilaç da nereye kadar, yani baş edemiyorum. Yani hepsini her türlü bakım gerekmekte. Bu da çuha. Şöyle bunu da konumlamıştım. Şöyle. Bakın şurada da var. Bakın şuraya atlamış tohumundan. Burada büyüyor. Böyle hoşuma gidiyor böyle bulduğum zaman bahçe dışında. Bunun en güzel örneği haseki küpelerinde var. Bu da yılan yastığı, başka yerde de var. Demek soğanını buraya da dikmişim. Hemen ateş dikenini göstereyim arkadaşlar. Bir e, takipçimiz Instagram'da sordu bana. Bahçede yiyorlar, ben de çocuğum yer diye korkuyorum diyor. E, zehirli olmadığını söyledim, şifalı. E, yani şöyle bir yüz gram iki yüz grama gerek yok. Şöyle bir avuç, yani elinizden aldığınız gibi biz yiyoruz, bir sıkıntı olmuyor. Hani alerjisi olanlar hariç, belki alerjisi olanlar olabilir, bilmiyorum ama e, şifalı bir tür. Böyle bir şey alıcı da diyorlar ama ateş dikeni, e, tavşan elması gibi isimleri var. E, yaz başında çiçekleri var ve bundan sonraki videoda Eskihisar'da oldukça çok var bundan, çiçek açmış beyaz baharda, otuz bir Mayıs tarihli bir video o. O zaman da çiçek açıyorlar ve sonbaharda, kışın böyle güzel bir görsel oluşturmaktalar. Evet, o videoda e, benim pembe pompon gülüm var ya, buradan sarkan. Onun açık pembe ama koyu pembe de karışık iki renkli sarmaşıklar var. E, çok hoş çiçeklerle süslü bir e, kafe var. Çok hoşuma gitti. Onu çektim. Oradan çıktım. Sonra o sarmaşıkları gördüm bahçelerden sarkan. Harikaydı. Muhakkak izleyin. E, başına video çektim bugün eklenecek. E, çekmemin sebebi de orada bir uyarı yapmak. Başından bırakmayın. Üstte ilk macera parkında botanik bahçeden başladım. Sonra Eskihisar sahile indim. Orada e, o güzellikleri göstermeye çalıştım. Şöyle bakın, bu sarı gülden de çok istiyorlar ama arkadaşlar dediğim gibi, ya ben de şimdi diyeceğim ama böyle hani kızacaksınız ama ben de yani şimdi diyeceğim hasta ve yaşlı.
Hasta ve yaşlı bir kadınım yani ben, hani bakmayın bana, bir şeyler yapmaya çalışıyorum, yoruluyorum, koşamıyorum. Bakın yani birçok meşguliyetim oluyor. Yani anca eş dost çevrede hani elden olabilecekleri yetmeye çalışıyorum. Böyle kargo yapamam. Yaptım, yapmadım değil ama inanın o kadar sıkıntı oldu ki çok sıkıntı oluyor. O yüzden gönül istiyor inanın. Yani tohum olsun. Geçen bir arkadaş yazmış yine. Yani çok, yani yine boş zamanım olursa hani böyle hani e, bilmiyorum şimdi söz vermeyeyim. Hatta bazı arkadaşlara söz verdim de Instagram'dan yazdılar. Gönderirim dedim ama e, fırsat olursa gönderirim dedim ama dönemedim, yapamadım arkadaşlar. O yüzden lütfen benden istemeyin. İsteyince kızmıyorum, ben sizi anlıyorum ama e, inanın üzerimde sorumluluk oluyor, yük oluyor, üzülüyorum. E, ben de bu çiçeklerin birçoğunu seralardan alıyorum. Mesela ben bunu görüp de almadım. Yani sarı gül diye aldım ama böyle bir performans sergileyeceğini ben bilmiyordum. Zamanla büyüdükçe böyle güzel oldu, kendini gösterdi. Diğer çiçekler de aynı şekilde. Sonrasında daha güzel gösterdi kendini. O yüzden sizler de sera gezin, gözünüzü tutan güller, güller hiç çirkin olur mu? Her biri farklı farklı türlerde ben hala alıyorum arkadaşlar. Saksılarda güllerim yer yok. Böyle saksılarda da iyi olmuyorlar. Bozuluyorlar. Ona da üzülüyorum. Hani o yüzden hala alıyorum. Yani aldım diyelim, diktim, güzel olacak. Ondan sonra benden isteniyor. Buna üzülüyorum. Sizler de alın. Alanlar var zaten. Çok kibar, ince arkadaşlarımız var. Ama biraz bazıları o kadar çok düşünemiyor herhalde ama ben üzülüyorum arkadaşlar. Gönül ister, gönül ister ama yetemiyorum. Evet, Senecio angulatus solmuş çiçekleri şöyle kapıdan bakıp gidelim. E, Senecio'lara biraz değindik. Biraz da bahçede nergisleri gösterdik. Şeyleri gösterdim. E, kardelenleri. E, şunları yine göstereyim. Bakın yemedim ben bunları. <laughs> Ay, bunları saksıları arada da deviriyor bu kediler. Böyle güzel görünüyor, yumurta gibi. Yumurtanın beyaz olduğu zaman çok benziyor. Bakın başka fideler de var. Çok soğuk olmasa gitmeyebilir solanum türlerinden. Evet, şuna da değineceğim. Bu mor yıldız ilk paylaştığım videoyu izleyenler veya Instagram'da paylaştığım zamanlarda o kadar çok isteyen oldu ki benden arkadaşlar. O kadar çok budadım ki onu. Yani verebildiğimi, gönderebildiğimi gönderdim ama e, ama şimdi kimse istemiyor. Çünkü güzel değil. Güzel olduğu zaman istiyorsunuz ama birçok kimse istiyor. Beni zor durumda e, bırakıyorsunuz bu durumda. O yüzden yine her şey gönlünüzce olsun. Rabbim önce sağlık, selamet versin. Tüm dünyaya barış, sevgi, huzur gelsin. İnşallah dualarımız o yönde. Rabbim nice huzurlu, sağlıklı, hayırlı, güzel amellerle dolu yıllarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.